Sağ bacak, sol bacak, sol koldan yaralandım. Sol ta, sağ ayağımda, sağ dizimde mermi çekirdeği, sol tarafımda ayağımdan başıma kadar, başımda dahil olmak üzere şarapnel parçaları var.
Aranızdaki mesafe kaç metreydi hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyor musun?
Takribi yani yirmi metre yoktu veya on beş metre, yani o kadar yoktu başkanım.
Evet. Buyurun.
Z P T İl Emniyet Müdürlüğü tarafına gitti dediniz. Ve arkasından siz iki dizinizden de vurulmuşsunuz. Nasıl koştunuz Z P T'nin arkasından?
Avukat hanım soru değil, geçelim. Evet.
Hayır, çok önemli başkanım.
Avukat hanım nedir etkisi?
Z P T'nin arkasından nasıl koştuğunu soruyorum ben.
Sordurmuyorum, buyurun. Sordurmuyorum, buyurun.
Neden?
Bakın avukat diyor ki iki dizinizden de vurulmuşsunuz diyor. Z P T yani zırhlı paletli araç. Tank, yani siz ona tank diyebilirsiniz. Z P T zırhlı paletli araç. Aranızda ne kadar mesafe vardı diyor. on beş yirmi metre diyor. elli metre yoktu diyor. Peki diyor siz diyor iki dizinizden diyor vurulmuş olduğunuz halde nasıl arkasından koştunuz diyor, o tankı durdurabildiniz diyor. Hakim ben diyor bu soruyu size sordurmuyorum diyor. Geçiniz diyor. Bakın izleyin orayı.
Geçelim. Evet.
Hayır, çok önemli. Ve arkasından siz iki dizinizden de vurulmuşsunuz. Nasıl koştunuz Z P T'nin arkasından?
Avukat hanım soru değil, geçelim. Evet.
Hayır, çok önemli başkanım.
Avukat hanım nedir etkisi?
Z P T'nin arkasından nasıl koştuğunu soruyorum ben.
Sordurmuyorum, buyurun. Sordurmuyorum, buyurun.
Neden?
Sordurmuyorum. Buyurun.
Başkanım, sizde silah var mıydı?
Hayır efendim. İmanımız vardı. Sağ
Sizde silah var mıydı? Hayır efendim, imanımız vardı. Senin imanını